Merhaba Anadolu T V izleyicileri. Birecik'te siyasi atmosfer hareketleniyor. Geçtiğimiz günlerde, iki bin yirmi dört yerel seçimleri için hazırlıklarını sürdüren İYİ Parti, ilk seçim bürosunu açtı. Partinin önemli isimlerinin katılımıyla gerçekleşen açılış töreni büyük bir coşkuyla gerçekleşirken, İYİ Parti Birecik Belediye Başkan Adayı Hüseyin Sirhan Gökdoğan, şehrin karşı karşıya olduğu ekonomik ve sosyal sorunlara dikkat çekti. Gökdoğan, beş yıllık görev süresi içinde gerçekleştirmeyi hedeflediği projeleri de paylaştı. İYİ Parti'nin Birecik'teki irtibat bürosu, halkın parti yetkilileriyle daha yakın temas kurmasını sağlayacak önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu sayede, halkın talepleri daha doğru bir şekilde değerlendirilip, çözüm odaklı politikaların geliştirilmesi hedefleniyor. Birecik halkı, seçim sürecine büyük bir ilgiyle katılmaya hazırlanırken, detaylar için bizi takip etmeye devam edin.
Birileri çıkıp diyor ki bizim rakibimiz bu. Diğer partiler bizi kaybettirmek için aday oluyor. Şunu bilmenizi istiyorum. Hizmet partiler yapmaz. Özellikle yerelde hizmeti seçtiğiniz kişiler yapar. O yüzden biz hiçbir partiyi kaybettirmek için aday olmadık. Memleketimize daha iyi hizmet etmek için, hemşerilerimiz hizmetin en iyisine layık olduğu için ve bunları hak ettiği için biz bugün aday olduk. Bundan on bir yıl önce Ticaret Odası seçimleri için Birecik'te esnaf esnaf gezdim. Gençlerimizi kaybetmeyelim dedim. Bana destek olun dedim. Maalesef o gün rantı elinde tutan esnafımız bunu dinlemedi. Bugün o gençlerimiz aramızda yoklar. Birecik'ten gittiler. Ve bunları yaparken o kişiler vatan millet vurgusu yaparak bu işleri yürüttüler. Bakın, Birecik çok ince bir çizgide şu anda. Birecik Urfa'da nüfusu artmayan tek ilçe. Bunun size şunu söylemek istiyorum. Bakın, bu böyle devam ederse beş yıl sonra bu etrafınızda gördüğünüz beş kişiden ikisini daha göremeyeceksiniz. Birecik'in nüfusu her geçen gün azalıyor. Eğer muhtarlık seçimleri olmasa köylerimizde birçok insan şu anda evlerinde oturmuyor. Gaziantep'te oturuyor, seçim zamanı gelip muhtarlık için oy kullanıyor.
Sizlerden beş yıl bana yetki vermenizi istiyorum. Bak beş yıl. beş yılda beş proje, beş yılda yüz projemizde hazır ve hazırlanmış şekilde sizlerin önünde aday olarak geldim. Bunları iş olsun diye söylemiyorum. Bunların içerisinde mega projem olarak dört tane önemli projemi sayayım sizlere. Birincisi, birincisi Birecik'in yetmiş yıldır tek köprüye mahkum edildi. Bunun ikinci köprü yapılması için her şeyi yapacağım. beş yılda benim uzmanlık alanım uzun kirişler, köprüler. Kendi benim mesleğim bu. Bunu yapmak için her şeyi, projelerimiz, her şeyimizi biliyoruz, hazırladık. Eğer bana yetki verirseniz beş yıl sonra ikinci bir köprüden geçmiş olacaksınız. Bunlardan ikinci mega projem hastane ve sanayiye alt geçit kavşağı yapmak. Bakın her gün orada kaza oluyor. Her gün bir can gidiyor. Bunların önüne geçmemiz lazım. Kimsenin umurunda değil. Bunun için bu iki yere alt geçit kavşaklı projemizde beş yıl sonra herkesi buna kavuşturacağım sözünü veriyorum. Üçüncü olarak Karşıyaka'da yaşayan vatandaşlar. yedi yıldır Birecik'e doğalgaz gelmiş ama Karşıyaka'da doğalgaz yok. Ya oradaki yaşayan bu memleketin vatandaşı değil mi? Bu memleketin insanı değil mi? Kim bunların derdiyle dertleniyor acaba, merak ediyorum. Ben kendim buna çok üzülüyorum. Sanki orası ikinci sınıf vatandaş ve seçim zamanı o istiyorlar ve o insanlar korkuyor, sesini çıkartamıyor. Ya seçim zamanı gördüğünüz insanlar size maalesef maalesef size hizmet getirmez. Dördüncü mega projem yıllar önce Harran Üniversitesi burayı fakülte yapmak için belediyeden çok yer istedi ama belediye buna bir türlü yer tahsis etmedi. Bunun bir an önce tahsis edip buradaki yüksek okulu dört yıllık üniversiteye çevirerek buradaki gençlerimizin eğitimini, buradaki alanları daha genişleterek bunlara hizmet sağlayacağız ve memleketimizin esnafı da, insanı da bu eğitimin e, verdiği hizmetlerden faydalanmış olacak. Birecik turizm için Urfa'nın en çok imkanına sahip olan bir ilçe olmasına rağmen kelaynağımız var, hanlarımız var, kalemiz var. Ama bizim buraya turist gelmiyor. Sadece son yıllarda gastronomi ile ilgili yemek yemek için geliyorlar. Onun dışında Birecik'e hiçbir turist gelmiyor. Bunu Urfa'nın en üst seviyesine çıkartmak için var gücümüzle çalışıp turizmi burada Urfa'nın birinci öncelikli sırasına getireceğiz. Belediyede beyaz masa, evet ismi var ama hizmet vermiyor. Vatandaşın sorunu olduğu zaman büyükşehir ilgileniyor diyor, bakmıyorlar. Ondan sonra vatandaş derdini anlatamıyor ya da ilgilenecek amir bulamıyor. Orada kurulan masa herkesin bütün sorunlarını çözebilecek çözüm merkezi olacak şekilde tasarlanarak hizmet vermeye devam edecek. Avrupa'da şehirler bisiklet yollarıyla yarışır durumdayken bizim böyle bir olanağımız olmasına rağmen bunu hiçbir şekilde öncelik olarak dile getirmiyoruz. Bunu kesintisiz bisiklet yolları oluşturarak hem çocuklarımız burada faydalanacak hem de Birecik'i Avrupa'yı bir şehir haline getirmemizin önü açılacak. Sağlıklı ve yaşanabilir bir şehir olarak Birecik'i tasarlayacağız. Sizlerin desteğiyle. Yeşil alanlarımızı yok ederek park sorununu çözmeye çalışılıyor. Yeşil alanlarımız her geçen gün daha da azalıyor. Yeşil alanlarını çözerek park sorunu çözülmez. Birecik'in otogaleri sitesine acilen ihtiyacı var. Sebze haline acilen ihtiyacı var. Bunların bir an önce yapılması gerekiyor. Gastronomi merkezi haline getireceğiz Urfa'nın Birecik'i. Dünyaya tanıtacağız. Kelaynak ve Balcan Festivali daha katılımcı ve daha geniş şekilde ele alınarak bunu Birecik'i Urfa'nın birinci önceliği haline getirip gastronominin merkezi yapacağız Birecik'i. Karşıyaka'da yapılan Fırat kenarındaki belediye tesisi. Evet, içinizde kaç kişi gitti, kaç kişi gördü bilmiyorum. Bakın burası, burayı emeklilerin ücretsiz yararlanacağı bir alan haline getireceğiz. Burası emekliler orada ücretsiz gidecek, hem dinlenecek hem de bütün e, oradaki olanakların hepsinden faydalanacak. Kamunun malları milletimizin hizmetine açacağız. Kendi özel işlerimiz için kamu mallarını asla kullanmayacağız.
Belediye sadece yol ve hizmet etmekten ibaret değil. Sizin yaşam kalitelerinizi en üst seviyeye çıkartmak belediyelerin hizmetine bağlıdır. Ve bu biz bunları yapabilecek gücümüz var. Bunları yapacak kabiliyetimiz var. Her yağmurda ilçemizi sular basıyor. Elektrikler gidiyor. Yıl iki bin yirmi dört. Biz hala yol diyoruz, elektrik diyoruz ve bunu üzülüyorum. Çünkü hizmet yok, başka bir şey yok, konuşulacak hiçbir şey yok. Mezra bölgesi bugün tarım ve hayvancılığın en üst düzeyde yapılacak bir bölge. Ne yapılıyor? Bina yapıyorlar. Bina yapıyorlar, biraz para kazanıyorlar. Onlar da Antep'e göçüyor. Onun dışında oradaki verimli toprakları her geçen gün yok ediyoruz. Burayı hayvancılık ve tarımın merkezi haline getireceğiz. T K D K'nın bütün hibelerini Birecik'e almak için belediye olarak her türlü oradaki vatandaşlarımıza öncü olacağız. Oradaki hibelerden faydalanmasını sağlayacağız. Bir Portekiz Atatürk atasözü der ki, sen değiştiğinde talihin değişir. Siz değişmezseniz bu böyle gider. Hiçbir zaman değişmez. Önce siz değişeceksiniz. Artık değişim zamanı gelmiştir. Bunu bizlerle beraber sizler yapacaksınız. Biz sizlerin bu değişim isteğiyle beraber bugün aday olduk ve sizlerden desteğini istiyoruz. Eminim bu seçimde bir Nisan sabahı güneş en parlak şekilde Birecik'in üzerinde doğmuş olacaktır. otuz yıldır Birecik imar rantı yüzünden Meydan Mahallesi imar yüzünden Meydan Mahallesi'nde dediğimiz bu alanda yeşil alan kalmadı. TOKİ'yi çoğana yaparak insanlardan dalga geçiyorlar. Merak ediyorum, acaba orada kendileri oturur mu? Bunu sormak istiyorum. on iki kilometre ileride TOKİ yapılıyor. Nizip on beş kilometre. Hangisinde oturur acaba? Tabii burada biz her zaman şunu söylüyorum. Suçu belediye başkanlarına atarak bu işten sıyrılamayız. Bugüne kadar o belediye başkanlarını yöneten meclis üyeleri var. Her şeyde meclis üyeleri altına imza atıyor. Onların da bunda her iyi yaptığında da kötü yaptığında da onlar da bu işten sorumlular.
Şimdi ben burada belediye başkanı olup sizlere bu hizmeti etmek için yola çıktım. Sizlerden desteğinizi istiyorum. Ve bu yola çıkarken de tabii ekibin sağlam olması lazım. Ben de bu ekibi sağlam olarak bizle beraber yol yürüyüp ve belediyeyi doğru şekilde yürütmeleri için belirledim. Bunları da size meclis üyelerimi tanıtmak istiyorum. Burada meclis üyelerimizin ismini okuyayım. Gelirlerse en azından herkes görmüş olur. Ramazan Bilbay,
Sayın Ramazan Bilbay.
Sayın Mehmet Karataş, Nedim Elmaoğlu, Uğur Altınbaşak, Ömer Karataş, Fevzi Atmaca, Mesut Batak, Uğur Yiğitbaşı,